Ne kadar güzeldirler.
Küresel ısınma doğal dengeyi alt üst etti. Doğrusu mesela her hayvanın kendine göre bir çizelgesi var, yaşam çizelgesi var. Örneğin bir arının Şubat ayında yatması gerekiyor, bir yılanın kış ayında yatması gerekiyor, bir ayının kış ayında yatması gerekiyor. Fakat küresel ısınma nedeniyle havalar kış ayında bile daha sıcak olduğu zaman tabii dolayısıyla bu hayvandır. Kendini yazda hissettiği için uyumuyor. Yani hem ayı kışın uyumuyor, hem yılan kışın uyumuyor, hem arı uyumuyor. Uyumadığı zaman bu sefer doğal dengesi bozuluyor ve ölümlere sebep oluyor. Bu bariz bir örneği. Bir de küresel ısınmadan kaynaklı kuraklığın olması. Bu da susuzluğa sebep oluyor ve bundan kaynaklı da hayvan ölümlerine sebep olabiliyor. Mesela en son Van Gölü'nde çoğunlukla ölen martıların yapılan araştırmada açlığa dayalı stresten öldüğü kanısı oluştu. Yani bu da küresel ısınmanın bir sonucudur. Üstad Bediüzzaman dediği gibi beşerin bulaşık eli bulaşmadığı müddetçe doğal denge kendini zaten tazeliyor, devam ediyor. Fakat e, müdahale sonucu küresel ısınmanın meydana gelmesi doğal dengeyi alt üst ediyor. Örneğin yaz sıcaklığında e, yılanın çok olması farenin az olmasına sebep oluyor. Çünkü fare yılanı yiyor. Aynı zamanda kirpinin çok olması yılanın azalmasına sebep oluyor ve bu şekilde devam ediyor. Fakat e, küresel ısınmanın ya da beklenen e, mevsim sıcaklığının ortalamanın üstünde ya da altında olması bu dengeyi bozuyor ve bu da hayvanların hayatını etkiliyor. Bazı türlerde bu küresel ısınmadan kaynaklı nesil tükenmesi olabilir. Bazı türler için söylüyorum ya da çoğalmanın belli bir oranda azalması sonucu ileriye dönük, yani belki hemen değil ama atıyorum elli yıl sonra, yüz yıl sonra ya da daha fazla bir sürede o hayvan neslinin tümüyle yok olmasına sebep olabilecektir. Yani örneğin arı Şubat ayında kendini yazda hissedip hala çalışıyorsa, istirahat etmiyorsa belli bir süre sonra yorgunluğa bağlı ölüme sebep olacaktır ve bu arı neslinin tüketimine sebep olabilecektir. Yani ve bu, bu örnek diğer hayvan türleri için de geçerli bu. Doğayı korumamız lazım, doğal dengeyi bozmamamız lazım. Küresel ısınmanın ana sebebi insandır. Yani insan, beşerin bulaşık eli küresel ısınmaya sebep oluyor ve bu bazı hayvan nesillerinin tükenmesine sebep olacaktır. Suların tasarruflu kullanılması, kaynak suların bilinçli, kaynak suların ne kadar önem arz ettiğinin toplumlara, insanlara açıklaması gerektiği, tarım ve hayvancılığın sürdürülebilir bir şekilde insanlara anlatılması, okullarda özellikle tarım ve hayvancılık derslerinin yaygın hale getirilmesi, hatta zorunlu hale getirilmesi. Çünkü zaman zaman artık hayvancılık ölüyor. İnsanlar hayvancılığı ve tarımı terk ettiği zaman o ülke çöküyor. Çünkü bir ülkenin gelişmişliği o ülkenin tarım ve hayvancılığın gelişmişliğine bağlıdır yani. Bu konuda bir çalışma yapılırsa inşallah düzene girecektir.